Tufan 881. oldu. Cerrahpaşa Tıp'a girdi, İngilizce. Tufan genellikle sorudan ayrılamazdı. Yani bir soruya başlar çözmek için. Bilgisi de iyi. Ama soruyla uğraşır uğraşır. Biz onu koparamazdık yani. Kopmazdı. Koparamazdık. Başka soruya yapamayınca geçiremezdik. Şimdi evde takılmama diye bir tekniğimiz var. Süre baskısında soru çözmede gelişiyor öğrenci. Örneğin bir soruda 1,5 dakika zaman veriyorsak 1,5 dakikanın dolduğunu biraz huzursuzlanarak teknikle ilerledikten sonra huzursuzlanarak anlıyor. Ben de diyorum ki orada sorunun başına işaret koy. Devam et ki beynin arka tarafta o soruyla ilgilensin. Tufan'da bunu yapamadık ya. <laughs> Yok yani Tufan, hayır hocam bırakamam falan. Elini tutuyorum. Hayır hocam bırakmayacağım. <laughs> Böyle. Hani bunu çözene kadar çok uğraştım ya <laughs> gerçekten. Ama oldu. Çözdükten sonra da hani sistem işledikten sonra ne oluyor? Bir tane yapamıyor. İki tane yapamıyor. Şimdi sınavdaki durumunu da anlatacağım. Orada da bir tecrübe var Tufan'da. Bir tane yapamadı diyelim. Devam ediyor. Bir tane daha yapamadı diyelim. Ama arka tarafta beyin bununla ilgileniyor. Geri döndüğü zaman pat buluyor. Aslında beyni ilgileniyor. Ama o, aa ben bunu görememişim diyor. Vardır ya, öyle olur öğrenciler. Yani neyse bunu çözebildik işte üniversite sınavına girdi. Diyor ki AYT'deyim hocam diyor. Arka arkaya 3 tane soruyu yapamadım diyor. Yani bu yıl olanı söylüyorum. Birinciyi yapamadım. İkinciyi yapamadım ama işte tekniklerle geliştirdikten sonra öğrenciyi. Üçüncüdeyken hocam diyor yemin ederim gözümün önüne siz geldiniz diyor. Video gibi. <laughs> Tufan devam et falan. <laughs> Anlatıyor böyle. Devam etmiş. Geri dönmüş. Pat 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 üçünü de yapmış daha sonra bitti. Full. Yani çok iyi. Çok iyi. Gerçek sınav sırasında işe yarayan şey bu işte yani tatbikat.